Tövbe estağfurullah diyoruz. Tövbeyi nasuh ediyoruz. Din kardeşlerimizle beraber Rabbimize münacat ediyoruz. Allah hepimizi affeylesin. Amin. Birimizin amini tutar, İsmail de arada kaynar işte. Tek umudum bu. Ha, tabii. Bir defa hac döneminde bu Karadeniz tarafından biri vardı. Adam 77 yaşlarında. Onun eşi işte o da 75 yaşlarında. Mübarek pirifani bir nene. Rahmetli oldu sonra. Bu bahsettiğim 10 seneden fazla efendim. Medine-i Münevvere'de rahatsızlandı. Bu nene rahatsızlandı. Mekke'ye gideceğiz. Hacca başlayacağız. Rahatsızlandı, yolculuk yapacağız. O hasta haliyle ağlıyor. Allah'ım bir hacca geldim, nasıl hac yapacağım, nasıl olacak falan. Ondan sonra en son işte yarın Medine'den, Medine-i Münevvere'den Mekke'ye geçiş yapacağız. Öyle hasta böyle komalık, yoğun bakıma alınacak. Nasıl dua ediyor, nasıl dua ediyor, ağlıyor. Ondan sonra o gece Resulullah'ımızı rüyasında gördü. Elhamdülillah Rabbimin böyle güzel kullarını Rabbim bizlere tanıttı. İnşallah onların bereketiyle biz de işte arada kaynarız, onu söylüyorum. Resulullah'ımızı gördü. Resulullah Efendimiz dedi ki sen ayağa kalkacaksın. Yarın da hac vazifelerine başlayacaksın. Allah. Sabah oldu. Dedi ben iyileşeceğim dedi. Aradan yarım saat geçmedi. Kalktı ayağa. Dimdik böyle. Ama takatsiz. Şimdi ben de efendim fırsat değerlendireceğim. Dedim böyle mübarek birisi. Dedim sen rahatsızsın. Kendini fazla zorma, ben seni sandalyeyle tavaf ettiririm. Yok yok gerek yok, ben iyiyim dedim. Yok yok sen sandalyeyle yap dedim. Derdim şu. Tavaf ettirirken dua edeceğim, ona amin dedirttireceğim. Ondan sonra ben de dua ediyorum. Allah'ım bizi affeyle diyorum. Kulak veriyorum. Amin diyor. Ha, garanti. Alamet var. Fırsat değerlendirelim. Kimsenin garantisi yok. Bir yerlere sığınmaya çalışıyoruz. Rabbimin güzel dostları hürmetine Allah bizleri affeylesin. Mesele bu. Tavaf ettik. Sonra efendim vakfelerimizi yaptık. İbadetlerimizi ettik. Sapasağlam geldi. Sonra birkaç sene sonra ahiret. Hepimiz gideceğiz. Allah son nefeste iman nasip eylesin. Allah geçmişlerimize de rahmet eylesin. Neler var dünyada? Ya.